İğne atsanız yere düşmeyen sahiller, boş oda kalmayan oteller. Antalya dolu dolu bir yaz sezonunu geride bıraktı.
Nasıl geçti iki bin on sekiz sezonu?
E, fena değil. İyi.
E, turizm e, iki bin on sekiz sezonumuz gerçekten çok iyiydi. Güzel.
Her sene milyonlarca turistin ziyaret ettiği turizmin başkenti Antalya'da yaz turizm sezonu sona erdi. Havalar soğudu ve haliyle artık Antalya sokakları da boş kaldı.
E, yılbaşına on gün kala ve beş gün geçe bir hareketlilik olur. Onun haftası Nisan'ın ilk haftasına kadar e, bu şekilde sakin geçer.
Her şey dahil sistemle Antalya'ya gelen turistlerin çoğu otelden ülkelerine dönüyor. Şehir merkezi ziyaret edilmiyor. Turizmci esnafı satış yapamıyor.
Bir sürü otel var. Ee, otellere bakacak olsak oradaki turistler şehir merkezine geliyorlar mı alışveriş yapmak için?
Şehir merkezine gelen tüm turistlerin oranına bakarsak yüzde onu bulmaz. E, turistik, turistik şehir olup şehir merkezine turistin gelemediği tek şehir Antalya'dır. Bunu söyleyeyim.
Kaleiçi Birliği Derneği Başkanı Lütfi Çakır, sorunun kaynağı olarak seyahat acentelerini işaret ediyor.
Turistleri getiren firmaların, seyahat ajantaları, gezi programlarında şehir içini programın içine katmamaları, e, turisti serbest bırakmamaları, e, kale içine ulaşım son derece sıkıntılı. E, böyle bir e, gerçek var.
Esnafın daha iyi iş yapabilmesi için Kaleiçi'nin tanıtımına ağırlık verilmesini istiyor.
Biz iyi bir planlamayla, iyi bir organizasyonla, iyi bir tanıtımla kale içini daha çok turistin gelmesi sağlanabilir.